Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Super Bear Adventure'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Bugün arkadaşlar tüm altın ayıları toplamaya çalışacağım ve bugün arkadaşlar otuz tane ayı kurtardım. Sadece iki tane ayı kaldı. Onlardan da bir tanesi zaten koca evden, diğeri de bilmiyorum. Ha, diğeri de çölden, evet çölden. Evet. Bugün arkadaşlar şu altın ayıların hepsini toplayacağız. Hepsini de Kar Vadisi'nden toplayacağız. Gidelim oraya. Arkadaşlar bu videoya güzel bir like istiyorum. Evet, geldik. Burada zaten bir tane altın ayımız vardı. Tüm ayıları sırayla toplayacağız. Ne geldi ya? Ama ben sayaçlamayı açmayı unuttum, dur. Heh. Niye buradan başladı lan? Dur. Seviye yeniden başla. Hı. Tamam, şimdi oldu. Hemen arkadaşlar tüm ayıları hıp hızlı kurtarmam lazım. Hemen sırayla başladım şu anda. Lan dur, ne yapıyorum ben? Hemen yapbozu hızlıca yapmam lazım. Alex. Altın ayımızı aldık. Ama ben bunu yapmışım. Şansıma. Şimdi hemen hızlıca şey yapmam lazım. Çok hızlı davranmam lazım. Çok hızlı bir şekilde. Lan. Vladimir. Buradan da bir tane altın ayı aldık. Arkadaşlar beşinci bölümde oyunu bitiriyoruz. Ve sonra da artık gizem videosu ve daha hızlı speedrunlar, daha hızlı videolar çekeceğim.
Şimdi nereye gideceğiz? Oo, işimiz şimdi zor. Hadi hızlı, hadi hızlı, hızlı. Lan niye tutunmadın orada? Seviye en baştan başla, evet. Çünkü arkadaşlar bir saniye bize ile bizim için çok önemli. Bir saniye. Evet. Hemen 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 hızlı hızlı hızlı. Hadi altın ayı. Yes, altın ayı. Sonra da şimdi nereye gideceğiz? Şimdi işimiz daha çok zor. Aa, ben şeyi unuttum arkadaşlar. Bu videoda sadece Kar Vadisi'nin tüm altın ayılarını kurtaracağız. Yani en az on on bir bölüm sürer bizim oyunu bitirmesi. Evet, uzun bir serimiz olsun. Hmm. Şimdi daha uzun bir yere gideceğiz. O zaman Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hadi hızlı. Buradan da atladık. Hadi. Yes. Dört tane altın ayımız oldu. Şimdi dört tane daha kaldı. Şimdikiler biraz daha uzun arkadaşlar. En sonunkisi çok zor. yüz yirmi beş altın hıp hızlı toplamamız lazım ve şey yapmamız lazım da en az iki dakika sürer ya o. Şimdi nereye gidiyoruz? Yine aynı bölgeye gidiyoruz. Bu sefer zıp zıptan ya da dur dur. İlk buradan bir yapak. Eğer gümüş yaparsam farklı bir yoldan gideceğim oraya. Ya kardeşim niye atlamıyorsun ya? Seviye en baştan başla. Of of. Of. Niye reklam geliyor? Bugün zaten reklamların hepsini keseceğim ya. Benim oradan çıkana kadar oradan oraya çıkabilirim. Mantık adamım çünkü ben. Evet. Ben mantık adamım.
Hadi koca kafa. Yes. Beş tane altın ayımız oldu. Son üç tane kaldı. Şimdi nereye kurtaracaktık? Şimdi şuradaki yıldızı alıp şuraya gitmemiz lazım. Oradan da bir tane kurtaracağız. Sonra nasıl nerede ben? Sonrakilerini unuttum. Neyse hemen şuraya bir yapayım da. Buraya ben hızlı yapamamıştım. Şimdi hemen hızlı yaptım. Çünkü işimiz daha çok zor. Hadi John. Yes. Şimdi iki tane kaldı da diğeri neredeydi lan? Diğerini unuttum yerini. O vardı, o vardı. Hatırlayamıyorum ki tüm ayılar benim birbirine girdi. Şu haritadan bir bakayım. Aa Yeti Yeti ya, ben Yeti'yi unuttum. Yeti ile daha savaşacağız. Şimdi Yeti ile savaşacağız. Sonra da yüz yirmi beş elmas toplayıp hemen hızlıca yapmam lazım. Koca ayak. İşte meşhur Yeti. Şimdi saldırılardan kaçınalım ve saldırmadan önce bitkin düşmesini bekleyelim. Ama bu benim sorunum değil ki. Çünkü o ne kadar hızlatması lazım. Bundan sonra sanırım vuracağız değil mi? Yok. Ha hava, Allah Allah, havada nasıl vuruyorsun ya? Önceki videoda ben havada böyle kaçmıştım. Bu arada bir de arkada arı gelirse yemin ederim oyunu kapatırım ha. Arkadaki ayı, çünkü arıyı öldürmedim, ayı diyorum ya. Hadi. Bak bir dakika oldu hadi. Süre. Lan bir tane daha mı vardı?
Allahu Ekber. Hadi yaparım bunu. Ben bu işi ya başarabilirim. Yes, öldürdüm öldürdüm. Hadi dedik şuraları. Mor ayı. Polaris'te kurtardık. Evet. Bu ne oğlum ya? yedi tane altın ayı kurtardık ve şimdi yüz yirmi beş elmas toplamam lazım ve yüzde doksan yedisini bitirmişim. Ve şu gizli çıkartmaları da bulmam lazım benim. Hadi bakalım. bir, iki, üç başla. Blink blink. Çok hızlı yapmam lazım arkadaşlar. Şunu çok stresliyim. Her saniye benim için çok önemli. Ya en sev, en nefret ettiğim şeyler şu. Var ya. Yapabilirim arkadaşlar. Yapabilirim. Ben bunun için doğdum. Lan! Hemen bari Allah'tan yapboz geldi. Hemen yapboz yaparım. Ben zaten bu sahneleri keseceğim. Hadi. Oğlum canavarlar direkt atlıyor lan.
Arkadaşlar şu anda bayağıdır konuşmadım. Özür dilerim konuşmadığım için. Lan oğlum ya. Canım bir kaldı, hemen şuradaki var ya canı alayım. Bir de şuradaki üçlü zıplamayla. Ya oğlum nasıl ya? Nasıl öldüm ben yine? Ya bu ne oğlum ya? Hay Allah'ım, iki tane reklam mı izleyeceğiz şimdi ya? Üf. Ya kapat şurayı ya. Şöyle kalmamız lazım sadece. Ha bitti mi? Hayır hayır, yanlışlıkla atladım. Ya hayır ya. Hemen benim yeniden oraya gelmem lazım. Hayır ya, düşme düşme düşme. Allah'tan düşme dedim değil mi? doksan dört. beş dakika sanırım olur ya. Ya ama uşağım ne yapak ya? Allah Allah ya. Bu niye böyle dedi ya? Bak tıpkı benim başka bir şey bir şey bir şey. Benim acilen hemen biraz daha para bulmam lazım. Bu arada zaten yüz elli para yok mu oğlum? Lan vurma. Vurma oğlum. Affedersiniz de bana nasıl vurdu ya? Oyun niye kasıyor şu anda? Oyun niye kasıyorsun? Oyun kasma. Of, arı son anda bana vuracaktı. Ne oluyor oğlum ya?
Başka nerede altın almam? Var? Oğlum ben burada şıkır şıkır para buluyordum. Şimdi niye bulamıyorum ya? yüz yirmi dört oğlum, yüz yirmi dört bir tane daha altın. Para ver, para para para. Hayır. Hayır. beş dakika oldu ya. Koş. Hadi ne olur altın. Hayır, nasıl gümüş ya? Nasıl ya? Tamam, şimdi artık hepsinin nerede olduğunu bildiğime göre artık yaparım diye düşünüyorum. Hemen tüm altınları hızlıca almam lazım. İlk önce en çok olan yerlerde, sonra az çıkan yerlerden. bir, iki, üç, beş. Bu arada ben böyle böyle zengin olurum ha. Gümüş para. Evet. Ne oluyor oğlum? Buradan hadi kalp bir daha. Tüm paracıkları almam lazım. Evet. Arkadaşlar artık gümüş almamam lazım. Hepsini, hepsini ama hepsini bir şey yapmam lazım.
Ya oğlum nasıl oradan düştüm ya? Ya oğlum gelin lan. Asansör gelene kadar sizi döverim. Hadi hadi hemen yukarı, hemen yukarı. Daha, daha bizim daha çok işimiz var. Ya, böyle kaçırırsın yani. Tamam. Şimdi de buraya uç bakalım. yetmiş altı oldu ikinci dakikalarda. Bakın şimdi artık tüm altınların yerlerini bildiğim için hemen toplayabiliyorum. Bir altınları da topla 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 topla. Şuradan da bir tane can aldı. Arkadaşlar bugün tüm altın ayıcıkları kurtaracağız. Of, nasıl kandırdım canavarı. Bu arada arkadaşlar altın olmazsa gerçekten videonun videoyu keserim gerçekten bu arada. Size yaptım. Hani yaparım videoyu, kapatırım, bitiririm videoyu. Yaparım. Size gösteririm Allah Allah. Bir daha niye göstereyim ki? Çünkü arkadaşlar şu anda zamanım kısıtlı. Yoksa video ikiye bölünüyor. Sonra diyorsunuz Allah Allah videonun devamı nerede? E uçaklar Allah Allah videonun devamını yapamıyorum. Video mesela aslında bölünecek. İnşallah da bölünmez. Şuralarda mı? Bu arada sanırım şu anda birazcık daha hızlı olduk ya.